Kalk, ayağa kalk. Aferin sana. Kalk bir daha. Bir daha kalk. Bir daha kalk. Tamam yeter. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın sabah bakımı. Dur yavaş. Gel. Of. Önce yonca vereceğiz. Sonra üstüne arpa. <clears throat> Gel kızım, gel kızım. Gel, gel, gel. Şimdi bunu böyle koyacağım. Onlar çekiştire çekiştire yesinler. Üzerinde arpa dökelim. Sen ne yapıyorsun ya? İşi gücü oyun bunda. Gel, gel. Kalk, ayağa kalk. Aferin sana. Kalk bir daha. Bir daha kalk. Bir daha kalk. Tamam yeter. Önce aşağıda biraz dolaştıralım da bir ayaklar açılsın. Bir haftadır içerideler. Geldi. Geldi eşkıya. Gel kızım. Gel, gel, gel. Belki yayılırlar. Ne güzel ot var ya yerlerde. Bak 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 bak. Kuduruk ya. Arpası fazla geldi buna.
Hı. Sokak köpeklerin sesi. Bakalım buraya bezelye dikmiş. Bezelyelerimiz çıkmış mı? Daha erken gerçi ama. Yok. Ha, buraya bak bakla dikmiştik. Baklalar çıkmaya başlamış. Baklalar çıkmaya başlamış. Bunlar kışlık bakla. Şurayı şuradan kaldıralım. Gel. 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 Gel kızım. Gel. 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 Çok güzel ot var da yemiyor bunlar işte. Bak, anca böyle daldakileri yerler. Bugün bilerekten hiç yemelerine fırsat vermeden aşağı indirdim ki artık yayılmaya alışsınlar diye.
Dünyanın otu var. Yere eğilip yemiyorlar şimdi. Aç karnı olunca mecburen yiyorlar. Heh, yine kudurdu. Gel. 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 Buraya gel. Dana geliyor dana. Koca dana. Enerjisini atamıyor tabii. Bak. Mutlaka sataşacak bana da. <coughs> Hadi yayılın yayılın. Gel. Ne yapıyorsun lan? Üzerime çullanacaksın. Yapma. Evet. Keçileri akşam otlatması. Çık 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 çık. Hadi koşun. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Bir haftadır yağmurdan, çamurdan dolayı tavukları dışarı çıkartmadık. Kümesler bayağı bir kirlendi. Bugün kümesin temizliğini yapacağız. Ayrıca kışlık bakım. Boya badana. Hastalık gelmesin diye. Bugün vitaminli suyumuzu verdik. Dışarısı çok kötü olmuş. Tamam, o horozlar anlaşamıyorlar. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar her tarafı badana yapmaya çalıştık. Tabii duvarlar sıvasız olduğu için bu kadar oluyor. Şimdi altları temizledik. Şimdi altını komple kireçle boyayacağım. Yerlere komple kireç yapacağım. Toz kireç atmıyoruz. Hayvanların üst solunum yolları etkileniyor uç. Sağ sola uçtuklarında, kaçtıklarında havaya o kireç tozları gidiyor. Boğazlarına kaçıyor. Bu sefer solunum sistemi hastalıklarına yol açıyor. Eskisinden daha temiz oldu.
Yukarıya da yanık yağ vurmuştum. Bit pire olmasın diye. Örümcek ağlarını temizledik. Yemliklerini yerine asacağız. Altı kireç vuracağız. İşlem tamamdır. Evet. Sıra geldi keçilerin yerine. Altlıklarını çıkarttık. Bunların yerini temizleyeceğiz. Bayağı birikmiş. Pislik. Gerçi geçen hafta temizledik ama duvarlara badana yapacağız. Yine kış temizliği. Evet. İşe başlayalım. Çıkan pisliği de aşağıda yerimiz var. Oraya dolduruyoruz gübre olsun diye. Erik ağacı da çiçek açmış. İçme onu, içme. Kireçli su. Bırak. Gel buraya. Kızımız da iki buçuk aylık gebe. Bak bak bak. Kuduruyor bu da, kuduruyor. Evet. Pekmezimiz de yatıyor. Gayet sağlıklı. Vitamin suyu da var. Evet. Evet arkadaşlar. Güzelce badanamızı yaptık. Burası biraz daha sıcak olduğu için daha iyi oldu. Altlarını temizledik. Şimdi altlıklarını koyacağız. Örneğin biraz daha arpa koyuyoruz. İçeri girsinler diye. Yemleri yemişler zaten. Sırada ördeklerin kümesi var. Gel kızım, gel kızım. Gel. Gel gir bak, temiz temiz gir gel. Hah, aferin gel.